Ö A B T'ye hazırlanan genç öğretmen arkadaşım YouTube Fizikle Barış kanalına hoş geldin. Evet, kanalımda bulunan Ö A B T için hazırlanmış özel çalışmalarımızda neler var, bunlarla ilgili bilgilendirme videosuyla baş başayız. Öncelikle e, Ö A B T fizik sınavına ve Ö A B T fen bilgisinin yine fizik kısmına hazırlanan arkadaşlarımızı ilgilendiren videoların bulunduğunu hatırlatmak istiyorum. Yani kimya ve biyoloji ile ilgili çalışmalar maalesef benim kanalımda bulunmuyor. Biz sadece fizikle ilgilendiğimizi bilmenizi istiyorum. Tabii daha önce ben de K P S S hazırlanmış biri olarak gerçekten de yolumuzun uzun olduğunu, sistemin her geçen gün farklı şekilde değiştiğini biliyorum. E, açıkçası K P S S'de dediğim gibi ben de bunları tecrübe etmiş biri olarak birçok branşla uğraştığınızda fark ediyorum ama en büyük fark edici kısmında alan sınavı olduğunu sizler benden çok daha iyi biliyorsunuz. Kanalımda bulunan açıkçası videoları incelediğiniz zaman tüm videolar çekildi, bitti, kayıtlı olarak sizleri bekliyor. Tüm yaptığımız çalışmaların aynı zamanda P D F'lerini yani ders notlarını bulabilirsiniz. Özellikle gönderiler bölümünde zaten size özel sadece üyelerin görebildiği kısım var ki orada görebileceksiniz. E, tüm ders notlarımız hazır, tüm videolarımız hazır. Burada şunu sorabilirsiniz. Öğretmenim niye canlı yayında değiliz? Canlı yayında dediğim gibi çeşitli platformlarda ben bunu yaptım. Canlı yayın gerçekten de etkileşim anlamında genç arkadaşlarımla beraber zaman geçirme anlamında çok hoş olduğunu belirtiyorum ama biliyorum da ama gel gelelim bunun sonrasında çalışmak için tekrar zaman ayırmanız gerekiyor. Belki bir iki saat daha, belki bir üç saat, belki ikinci bir tekrarı, belki üçüncü tekrarı da yapmanız gerekiyor. Ve o gün o saatte orada bulunmanız gerekiyor. Sıkıntımız bu. Buradaki platforma kayıtlı olarak durmasının en büyük avantajı da şu: canınızın istediği saatte, sizin için en verimli olan saatlerde, en doğru saatlerde çalışma imkanı sunacak sizlere arkadaşlar. Ee, dediğim gibi benim bekleme gibi bir sorununuzun da olmadığını, belki de en büyük farkımızı da bunu hatırlatmak istiyorum. Yani sekiz ay boyunca canlı ders yapacağız. sekiz ay sonunda biz konuları bitireceğiz gibi bir anlayışımız yok burada. Kendi programınıza göre üç ayda ben bu Ö A B T fiziği, Ö A B T fenin fizik kısmını bitirebilirim diyorsan üç ay sonra sen bu platformu rahatlıkla terk edebilirsin. beş ayda bitirebiliyorsan beş ayda, yedi ayda bitiriyorsan yedi ayda. Yani burada planı, programı tamamıyla sizlerin belirlediği bir sistemle çalışan e, benim platformum. Dolayısıyla videolara dediğim gibi başladığın anda bitirme süresini sen belirliyorsun. Umarım en kısa zamanda bitirmenizi e, dilerim. Böylece bir an önce netlerinize kavuşun, moralinize kavuşun isterim de. E, genel anlamda çalışma e, sistemimiz bu olacak. Bana mesajlardan özel olarak ulaşabilirsiniz de üyeler sekmesinden. Dolayısıyla e, inşallah sizleri çok güzel bir şekilde e, sınava uğurlayacak çalışmaları e, yaptık diye düşünüyorum. E, daha önceki yıllardaki arkadaşlardan gelen o kadar güzel mesajlar var ki şu anda birçoğu belki de yanımızda, belki de komşu illerde, ilimizde öğretmen olarak çalışmaya başladı. İnşallah sizleri de güzel bir şekilde uğurlayacağız. Belki de yarın öbür gün mesai arkadaşı da olacağız. Kendinize şimdiden iyi bakın. Güzel haberlerinizi duymak dileğiyle. Hoşça kalın.